Hiçbir şey anlamıyorum.
Daha kaç kere anlatacağım baba?
Ben anlayıncaya kadar anlat, gerekirse yüz kere.
Anlaşılmayacak bir şey yok ki. Sarp'ı o gün takip ettim ve vapura bindim. Olaylar olurken de oradaydım. İtiş kakış sırasında telefonu düştü. Ben de yerden telefonu aldım. Her şey geçtiğinde ona geri verecektim. Ama o öldü. Telefonun bende kaldığını farkında bile değilim. Eve geldiğimde fark ettim.
Ama seni de çekmiş telefonla. Senin oradaki bakışın, yani onu tanıdığın o kadar belli ki.
E gördüm diyorum, takip ettim. Tanıyorum işte.
Evet Enver, kız dedi ya işte.
Peki niye bunları bize anlatmadın? Niye anlatmadın?
Bana anlattı.
Öyle mi? Ha sen biliyordun yani. Ne zaman anlattı peki?
Alışveriş merkezine gittiğimizde geçenlerde.
Ben onu sormuyorum.
E peki ne soruyorsun?
O akşam niye söylemedi diye soruyorum. Ne yaptın kızım sen o akşam? Hı? Yani ablanın kocasının ölümüne şahit oldun ve hiçbir şey olmamış gibi eve gelip bizimle beraber yemek mi yedin? Ne yaptın sen kapıdan girince anne ne yemek var diye mi sordun? Ha? Ya, ne bileyim, bu bulaşık makinesini mi boşalttın mesela ha? Parlatıcısı bitmiş diye parlatıcı mı koydun? Ne yaptın?
Enver.
Kızım ne yaptın söylesene. Yani vapurdan inip cebinde ablanın kocasının telefonuyla eve gelip ne yaptın?
Ben... Ben o akşam geç gelmiştim. Beni merak etmiştiniz.
Şirin, kızım sen misin?
Benim anne, başka kim olacak?
Nerede kaldın kızım? Aklımız çıktı. Saatin kaç olduğunu farkında mısın?
Vallahi annen aklını oynatıyordu.
Şu babanın genişliği de öldürecek beni bir gün. Gelir gelir genç o.
E işte geldi. Geldi benim güzel kızım, geldi işte.
Evet, aa! Babam.
Ay.
Of, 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 of.
Oh ne ala baba kız aşkı. Biz neciyiz burada? Hı?
Aa, aman da aman birileri kıskanmış, ben ona da sarılırım.
Hı? Ay sarıl sarıl.
Nerede kaldın sen?
İstiklaldeydik arkadaşlarla. Öyle yemekte sinemaydı derken şarjım bitmiş.
İnsan bir haber verir. Arkadaşın telefonundan falan arayabilirdin.
Anne arayamadım işte, sanki her zaman yaptığım şey.
İyi peki. Aç mısın?
Yok aç değilim. Çok yemek yedim.
Ayva tatlısı.
İnanmıyorum. Yemez miyim? Yerim. Kaymak var mı?
Var var getireyim.
Getirsene. Baba bizim kanalı açsana, yarışma başlayacak.
Aa doğru, kaçırıyorduk biz onu değil mi?
Hmm. Anne harika olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
Hatırladım o günü. Ayva tatlısı yedik. Yarışma programı seyrettik.
Ne olursa olsun. Babana Sarp'la aranda geçenleri sakın anlatma. Sakın. Bunu kaldıramaz.